Merhabalar, adım Murat, Vanlıyım ve yirmi altı yaşındayım. Yıl iki bin on birdi. Ailecek geçimimizi yıllardır hayvancılık yaparak sürdürüyoruz. Her yıl yaz mevsiminde köye gider, hayvancılık ve buğday ekimi yapardık. Bir gün gene ekim yaptıktan sonra o günün gecesi ektiğimiz tarlanın suyunu kontrol etmek için tarlaya gitmiştim. Gittiğim tarla büyük ve fazlaca eğimli olmayan bir dağın üzerindeydi. Köye yaklaşık bir buçuk kilometre uzakta. Tarlaya vardığımda suyun gelmediğini gördüm. Neden gelmediği öğrenmek için gidip baktım. Tarlaya gelen su borusu patlak vermişti. Patlağı sabaha kadar idare edecek şekilde düzelttikten sonra yavaş yavaş yürüyerek evime geri dönüyordum. Yürürken de bir sigara yakmak istedim. Hava rüzgarlı olmamasına rağmen yaktığım her kibrit sönüyordu. Bir gariplik vardı ya da bana öyle gelmişti. Kutudaki kibritler neredeyse bitmek üzereydi. Buna rağmen ateş bir türlü yanmıyordu ve arkamda gerçekten garip bir enerji hissediyordum. Bu arada suyun artık en azından sabaha kadar sorun çıkarmayacağını düşünürken baktım ki yine kesilmiş. Yine patlak verdi herhalde diye düşündüm. Geri döndüm. Derken bana çok çok yakın bir ses adımı fısıldadı. Etrafıma baktım. İssız dağlardan başka bir şey yok. Ardından bir daha aynı ses. Ve bu belki beş defa tekrarlandı. Her defasında etrafıma bakıyor ama hiç kimseyi göremiyordum. Korkmuştum. Ama aldırmamaya çalışıyor, korkumu bastırmak için şarkı mırıldanıyordum. Su kaynağına ulaştım. Aynı yerden patlak vermiş. Yine onarıp suyun akışıyla beraber gitmeye başladım. Daha on adım atmadan su tekrar patlak verdi. Artık bir gariplik olduğu kesindi. Kibrit yanmıyor, su gelmiyor. Birileri adımı fısıldıyordu. Belki bizim arkadaşların oyunudur diye de içimden ummuyor değildim. Tekrar arkamı döndüm. Suyun kaynağına doğru. Upuzun boylu, kirli sakallı biri oturmuş eliyle su içiyor ve gözlerini dikmiş bana bakıyor. Gözleri o karanlığa rağmen çok fazla parlıyordu. Ama gözlerinin tamamı simsiyahtı sanki. Karanlıkta emin olamıyor insan. Acayip korkmuştum. Bu da kim? Dedim kendi kendime. Adamda alışılagelmişin dışında garip bir tip vardı. Suyla ilgileniyor gibi yapıp korkuyla ne yapacağımı, nasıl bir tepki vereceğimi düşünüyorken kafamı kaldırdım. Adam yok. Nereye gitti diye bakınırken dağın diğer ucundan aşağı inmekte olduğunu gördüm. O kadar kısa sürede suyun başından dağın o ucuna gidemezdi.
Adamın yürüyüşü bile çok garipti. Bir şekilde normalden çok hızlı ilerliyordu. Her bakışımda başka bir his uyandırıyordu. İnanın şimdi bile tarif etmekten acizim. Aşağıya vardığında yere eğilip eline tırpan aldığını gördüm. Biraz rahatlayıp, oh bizim köydekilerden biri ot biçmesi için tutmuş bunu, dedim kendi kendime. Ancak daha ot biçilecek zaman da değildi ki. Yaklaşık on beş güne yakın bir süre daha vardı ot biçme zamanına. Peki kim bu? O tırpan ne? Kafamda bu tip sorularla köye kadar korkuyla koştum. Eve gittim. Biraz zaman sonra korkum geçmişti. Bir sigara içtim bizim arkadaşlarla. Aşağı yukarı yarım saat falan geçmişti aradan. O sırada söz ettiğim ot tarlasının sahibi önümüzden geçti. Amca diye seslendim. Sen ne ara amele getirdin ot biçmek için? Daha erken değil mi diye sordum. Ne amelesi diye karşılık verdi. Valla daha demin tarla suyu için kaynağa gittim. Bir adam senin otunu biçiyordu dedim. Yok öyle bir şey, ben kimseyi almadım deyince istersen git bak dedim. Bana sen de gel dedi. Ben de eşlik ettim tarlanın sahibi amcaya. Atına bindi. Ben de arkasına bindim. Yola çıktık. Oraya varınca baktık ot falan biçilmemiş. Her şey normal. Hatta benim tarlanın suyu bile akıyor. Halbuki en son patlak verdiğinde yapmadan köye kaçmıştım korkudan. Amca zaman kaybının yüzüne vurmuş ifadesiyle bana baktı. Hani nerede dedi, şüpheci bir ses tonuyla. Şimdi anlatsam bana inanmaz, deli diye düşünür. Kusura bakma, ben yanlış görmüşüm demek ki amca dedim. Neyse deyip köye döndük. Ertesi gece oldu. Geç saatlerde hava almak için dışarı çıktım. Elektrikler kesilmişti. Gene bir sigara yaktım. Ve tekrar arkamdan bir ses adımı mırıldandı. Arkama baksam da karanlıktan başka bir şey göremedim. Birkaç saniye dondum kaldım. İnanın bedenimde bir şeylerin bana dokunduğunu hissediyordum. Eve doğru baktım. Kapı kapanmış. Kibrit yakıyorum ama sönüyor. Hatta hiç yanmıyor. Biraz ilerideki sokak lambalarının aydınlığına bakıyorum, kimse yok. Gene aynı ses adımı sesledi. Bu sefer daha sert bir şekilde. Bu korkuyla elim titreyerek de olsa sigaramı bitirdim. Eve geçmeyi düşünürken dünkü tarla sahibi amca yanıma geldi. Bana doğru söyle, dün tarlamda ne görmüştün diye sordu. Hatırlamak bile istemiyordum. Zaten hali hazırda üzerimde bir korku vardı. Bir de bu konuyu konuşarak kendimi daha fazla germek istemiyordum. O yüzden geçiştirerek cevap verdim. Yanlış görmüşüm, boş ver amca falan dedim. Ben de gördüm onu. Anlat bakayım oğlum, ne gördün dedi. Beni mi kandırıyor bilmiyorum ama bir şey görmedim amca deyip ikna ettim. Ve gittim uyudum. Kalktığımda sabah olmuştu. Dışarı çıktım. Yüzümü yıkayayım dedim. Elimi suyun akışına bırakıyordum. Ancak çok saçma, elim ıslanmıyordu. Anlatılamayacak kadar korkunç ve bir o kadar da garipti. Kafamı kaldırmamla tekrar o şeyi görmem bir oldu.
Çığlık atarak uyandım. Meğer rüyaymış. Bu sefer gerçekten uyandım ve dışarı çıktım. Rüyamın aynısını yaşıyordum. Aynı sabah. Yüzümü yıkamak için suya gittim ve açtım. Elimi merakla suya daldırdım ve ellerim ıslandı. Güldüm kendi kendime. Rüyayı unutup yüzümü yıkadım. Su içtim. Başımı kaldırmamla dehşete kapılmam bir oldu. Keşke görmez olaydım. Aynı rüyadaki adam. Elleri arkaya doğru uzanmış. Simsiyah tenliydi. Gözlerine bakmak istemedim. Dudakları kocamandı. Bağırmak istedim ama sesimi çıkaramadım. Bana bir kere vurduğunu hissettim. Yere düştüğümde ayaklarının sanki bir ağaç kökü gibi upuzun ve ipince olduklarını gördüm. En son gözümü açtığımda Van'daki devlet hastanesindeyim. Doktor yanıma geldi. Sana vuran at epey kuvvetliymiş ama şansın var ki kurtuldun dedi. Doktor, ne atı dedim. Sabah sana bir atın vurduğunu görenler olmuş. Baygınlık geçirince de ailene haber verip buraya getirmişler dedi. Ama ben gördüklerimden emindim. At değildi. Ve vurduğu yerdeki iz yaklaşık iki yıl kadar vücudumda kaldı. Hiç kimse bana inanmadı, ailem bile. At vurmuş işte oğlum diyorlardı sürekli. Ben de kendimi anlatmaya çalışmaktan yorulup pes ettim artık. O olaydan kısa bir süre sonra yaşadığım yerde deprem oldu. Van depremi. Pazar günü saat öğlen iki suları. İnanılmaz bir sarsıntı. Camdan baktığımda tüm binalar sanki oyun oynuyormuş gibi sallanıyordu. Deprem durunca kaçmaya başladık. En son tüm kardeşlerimden emin olmak için odalara bakıyordum. Girdiğim en son odada yine onu gördüm. İğrenç bir gülümsemesi vardı. Ama sadece gözlerimi açıp kapayana kadar. Bir saniyeliğine. Ardından kayboldu. Depremden sonra ailecek Diyarbakır'daki dayımlara gittik. Orada dayımın yardımıyla çok dindar ve işinde becerikli bir hocaya gittim. Yalnız başıma. Hocaya bütün olan olayları anlattım. Sana neden böyle bir şey yaptıklarını bilemem. Ancak at konusu hakkında şunları söyleyebilirim. Fiziksel temasta bulundukları zaman insan gözüyle herkes tarafından görülebilirler. Ve o garip şeyin sana vurması, insanların at vuruyor gibi görmelerini sağlamış. Senin gördüğünü ise Allah hiç kimseye göstermesin dedi. Kur'an'dan ayetler yazıp benim için bir muska yaptı. O şeyi o günden bugüne dek hiç görmedim. Ayrıca vurduğu yerin yarasının fotoğrafını bir süre saklamıştım. Ancak hoca o konuyu unutmam için fotoğrafı sildirdi. Ve sildikten sonra biraz daha rahat ettiğimi hissettim.
Arkadaşlar, içerikler için çok uğraşıyoruz. Videoları beğenip, yorum yapıp ve kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz.